Arkadaşlar bir, bir şey oldu. Şimdi geldim. Şuradaki şeyle patlattım ben. Oğlum sana ne oluyor? Hayırdır oğlum ya. Bana saldırıyorlar. Gıcık oluyorum. Ya setim de kırılacak diye korkuyorum ha. O ejder nerede? Ha, arkadaşlar ne oluyor bu ne ya? Hayırdır oğlum ya? Allah Allah. Kızdırmayın babayı. Kızdırmayın babayı. Bunlar zaten geçiyorsa ben net geçerim. Adam korkudan bana gelemiyor. Uf baba merhaba. Kafa atmaya geliyorlardı. Yok gelmedi. Kafa atmaya gelir diye düşündüm de. Oraya sıkıştı. Sıkıştı oraya. Neyse arkadaşlar altı tane de buldum ben. Ben dört tane varmış. Kim bana saldırdı? Bak geldi. Bak baba merhaba. Aldın mı kafana oku? Şimdi. Neredesin? Bak. Adam ta kafama çıkıyor. Allah. Ya bu kim? Bu kim? Hayırdır oğlum? Hayırdır lan? Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Adamı, adamı hasta etmem lazım. Ya ben saldırıyorlar. Ölüyorlar ondan sonra. Ne yapsın yani bu kadar güçlü bir yere saldırıyorlar ya. Şöyle bir ben noobum arkadaşlar oklukta. Oğlum ben de sana, ben de sana kafa atarım ha, akıllı duracağım. Aa, ok bitti. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Arkadaşlar bir de ben size şaka yapmıştım. Ee, ben hem evde otuz tane de ok saklıyordum sizden. Aldım. Hayırdır oğlum. Bak bir de adam bize şey atıyor, sizin burada umurunuzda değil. Şu altın elma yiyelim de yoksa birini öldürüyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi değiller.
Bak. Baba merhaba. Yok olmadı. Baba merhaba. Baba merhaba da neredesin kardeşim? Hangi sen bir yere uçuyorsun da ben seni göremiyorum. Ben arkadaşlar ben mi kör müyüm? Anneciğim babacığım. O ejder var ya. Ben onun intikamını alacağım onu. Ondan alacağım intikamımı. Ya birader bak kaşınma. Allah Allah. Ya illa kaşınacak. Deme lan. İlla kaşınmak mı istiyorsun oğlum? Ölüyorlar. Tamam mı? Adamın zaten ne attı belli değil. Zehir mi atıyor ne atıyor belli değil ya. De. Bana kafa atmaya mı geliyorsun kardeşim? Ya kardeşim. Huu. Saklanma lan. Babacığım çık dışarıya oynayalım. Aha. Aa, vuramıyorum noob'um arkadaşlar. Birazcık noob olabilirim. Ya siz bir kaşınıyorsunuz. Bakın arkadaşlar bir kaşınıyorlar. Var ya döveceğim en sonunda. Dövmek de değil de öldüreceğim. Ya bir git. Nerede o bana saldıranlar? Oğlum bak ben size kaç defa diyorum evladım. Evladım bana saldırmayın. Ölürsünüz demiyorum lan ben. Ben ölürsünüz. Hayırdır? Hayır oğlum artistliğiniz kime? Artistliğiniz kime oğlum? Oo. Bu ne? Bu ne baba merhaba. Ejder de orada boş boş geziyor, beni bekliyor. Bunlar beni oyalıyor ha. Ya baba merhaba ha. Neredesin oğlum? Oğlum. Hadi oğlum. Hadi lan. Neredesin? Arkadaşlar o kadar heyecanlıyım ya. Nasıl söyleyeyim mi? Ondan vuramıyorum. Baba merhaba. Baba merhaba. Bak. Kardeşim. Kaşınmayın. Oğlum bak. Kaşınıyorsunuz. Ben size bir şey yapıyor muyum oğlum? Ben size bir şey yapmıyorum. Ben de size yapmayacağım o zaman. Baba merhaba. Baba merhaba.
Bak. Son bir. Gitti. Gitti ok. Ok bitti, sıkıntı. Sıkıntı şu. Vurun. Ne oldu? Uçtu. <laughs> Yardım edin lütfen şu endermenler. Şöyle bir iki kişi olsak da birisi endermenlere saldırsa hani diğeri de ejderi saldırsa hani olmaz mı? Arkadaşlar diyor ki bağırması beni etkiliyor ha. Yani size bayağı bir ses geliyor olabilir yani. Kusura bakmayın. Oğlum ölürsün. Şu başımdaki endermenleri temizleyeyim. Şu başımdakilerini temizleyeyim. Çok az canı kaldı. Öldü. Öldü. Yes be. Toplayın arkadaşlar. Topla topla. Ve arkadaşlar bitti. Arkadaşlar em, diğer ikinci sezonda buluşalım. Görüşürüz diyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar yalnız hemen videom buraya kadar olsun. Arkadaşlar hemen atlayalım. Setimin canları yok. Atlayalım direkt. Setimin canı yoktu. Yeni sezonda buluşuruz. Arkadaşlar yani şunun da bir şey uğraşırken yaptım. İkinci sezonda görüşürüz. İkinci sezon eminim daha iyi. Modlar bulmaya çalışacağım. Ve mod paketlerini de atarım. Ee, hoşçakalın, bay bay. Ama zorlandık, baksanıza setimizin canı kalmamış.
Hoşça kalın. Bay bay. Kanalıma abone olup da like atmayı unutmayın. Orada bir zil işareti de var. Onu da açmayı unutmayın. İkinci sezonda görüşürüz. Ben. Piu.